AK Parti millet iradesinin tam karşılığıdır. Hakaret edildiğinde bilinmelidir ki ona oy veren, destek olan milyonlara hakarettir. Üslubumuzda, konuşmalarda kürsüye yakışmayan ifadelerin reddini ifade etmek isterim. Siyaset mesnetsiz iddialarla, imalarla, tehditlerle, hakaretlerle yapılmamalıdır. İnsanlar hangi dünyaya kulak kesiliyorsa diğer kesime kulaklarını kapatıyor diyor İsmet Özel. Çok hatibin bağırarak, hatta çığlık atarak konuştuklarını, bazısının portakal saçtığını, tezgah açtığını, nasıl bir mide var gibi çok sığ ifade kullandığını üzülerek takip ettik. Bu dil iyi bir dil değil başkanım. Sarayda mango varmış da kurutun deniyormuş. 100 defa anlattık. Bu konu 2015 yılında eski bir konu. Cumhurbaşkanımızın eşi Mali'nin ekonomik olarak zayıf bir Afrika ülkesidir. Oradaki Cumhurbaşkanı eşine sizde mango çok fazla var, bunu kurutun, ekonomik değer olarak dünyaya satın diyor. Tavsiyede bulunuyor. Türkiye'de değil. Bu anlamsız bir tartışmayı utanmadan 7 yıldan beri sanki bilmiyormuş ki buraya değiştirmek, getirmek aslında CHP'nin neden 20 yıldan beri iktidar olamadığının en büyük cevabı. At yalanı, at iftirayı, halk inanacak zannet. Halkımız irfan sahibi, izan sahibi. Bu kadar kriz var diyorsunuz, bütçe rant diyorsunuz, yok diyorsunuz. Buna rağmen iktidar olamadığınızın sebebini uzaklarda aramayın. Aynaya bakın, bu üslup devlet adabı değil, millet adabı değil, toplum ahlakı bu değil. Aynaya bakmanı tavsiye ediyorum. 20 yıldan beri %25-26 olmuyorsa bu dildendir, bu üsluptandır. Neler söylendi, nasıl bağırıldı? Hatta bir kısım bağıranlar çıkıp gittiler. Tek görev var, kürsüye gelecek, bağıracak, hakaret edecek ve gidecek. Biz isterdik ki daha makul konuşulsun. Sesimizin gürültüsü değil, sözümüzün gücüne inanmak gerekir diye düşünüyorum. Genel kurultayı selamlıyorum.